Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail Büyükelçisi Lilian AFAD'a altmış ton yardım malzemesi teslim etti. İsrail Büyükelçisi İrit Lilian dün Adana'ya gitti. Büyükelçi Lilian, deprem bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak ve bölgede verilecek sağlık hizmetlerinde kullanılmak üzere İsrail Dışişleri Bakanlığı, İsrail Silahlı Kuvvetleri, İsrail Dışişleri Bakanlığı Uluslararası Kalkınma ve İşbirliği Ajansı MASAV tarafından İsrail Savunma Bakanlığı ve İsrail Sağlık Bakanlığı'nın da katkılarıyla hazırlanan altmış ton yardım malzemesi AFAD'a teslim edildi. Malzemelerin teslimi AFAD'ın yetkili biriminin temsilcilerinin yanı sıra depremden etkilenen Yüreğir ve Çukurova yerel yöneticilerinin de katılımıyla gerçekleşti. Büyükelçi İrit Lilian, hem İbranice hem de Türkçe ortak olan bir deyiş var. Dostluk zor zamanlarda anlaşılır. İsrail bu zor zamanlarda Türkiye'nin yanında ve gerekli olduğu sürece de ve gerekli olan her konuda yanında olmaya devam edecek, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.